Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yavru güvercinlerimizi doyuracağız.
Ee, yavru kuşlarımızı doyuracağız. Bir adet bardak alıyoruz elimize. Bir de şöyle göstereyim, balon. Şimdi öncelikle
O balonun ucu delik değil mi Mert?
söyleyeceğim. Önce bardağımızı şöyle balonun içinden geçiriyoruz. Önce yemi dolduruyoruz.
Islatıyor muyuz bu işlemi yaparken?
Tamam.
Yok.
Yavrularımız bekliyor.
Önce, önce yemimizi dolduruyoruz. Ondan sonra balonumuzu şöyle geçiriyoruz içine.
Balonu geçtirdiğimiz zaman şu an yavrular hazır bir şekilde bu yemi yiyebilirler.
Yok.
Yani anne ağzı gibi.
Dur abi.
Çok pratik bir yöntem. Yani yavru kuşunuza annesi babası bakmıyorsa böyle yapabilirsiniz. Islatma falan yok. Yemin içine bardağı dolduruyorsunuz. Balonu yapıyorsunuz. Ucuna. Yeterli oluyor. Anne ağzı misali yani. Gözünde iltihap var o kuşun. O düzelecek zamanla. İlaçlarımız var. İlaçlarımızı vereceğiz. Yani böylelikle annesi babası kaçan kuşlarımız, annesi babası bakmayan kuşlarımızı doyurabiliriz.
Bu alanın annesi babası orada.
Alanın annesi şu. Babası da bu. Annesi sarı, babası kırmızı. Koyu bir sarı vermiş.
Bir şey yap şunu. Soluna bak.
Sen gel, eh, böyle yapsan.
Şu vitaminleri göster.
Görmüyor şöyle. Şöyle biraz daha.
Pembe pompa nerede lan?
Bunun içinde. Görmüyor.
Beyaz sen.
Ha? Geliyorum geliyorum yoldayım.
Bu şekilde de su içiyorlar.
Gördüğünüz gibi pompayla sularını da verebiliyoruz böyle arkadaşlar. Hadi eczacı dolabımızı da çekelim. Bu ne işe yarıyor?
Bunlar ağrı kesici, ateş düşürücü.
Ağrı kesici, ateş düşürücü. Evet, başka?
Bu da stop teremisin.
Ne işe yarıyor?
Bunların üçünü buna karıştırıyorsun.
Evet. Ateş ve ağrı kesici. Ateş düşürücü, ağrı kesici.
Buna da beş cc çekip kuşun kanat altından vuruyorsun.
Evet.
Göğüs kısmından.
Göğüs kısmından, kanat altından şırıngayla iğne. Başka ne vardı?
O kadar.
O vitamin var.
Burada vitamin var.
El yapımı bir vitamin.
Burada B vitamini.
Sarımsaklı. Bunları eczanelerden alabilirsiniz arkadaşlar.
beş buçuk lira.
beş buçuk lira uygun fiyatlar, yani kuşlarınız ölmesin. Bakın yani kuşlarınıza. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Like atıp abone olmayı unutmayın.